Merhabalar çocuklar. Bugün zihinden çıkarma işlemlerinden bahsedeceğim. Daha önce size zihinden toplama işlemlerinden bahsetmiştim. Şimdi zihinden çıkarma işlemleri ve toplama işlemleri öğrenmenin aslında bize şöyle bir faydası var. İşlem hızımız artacağından matematikle ilgili işlemlerimizi daha hızlı yapacağız ve matematiğin eğlenceli yanlarını keşfedeceğiz. Şimdi dersimize başlayalım. Zihinden çıkarma işleminde toplamada olduğu gibi birçok yöntem vardır. Bunlardan birkaçını size şimdi anlatacağım. Ama bu yöntemlerden en kolayını size öğreteceğim. Zihinden çıkarma işlemlerinde bu yöntem yaparken diğer yöntemleri kullanmadan çok rahat bir şekilde zihinden çıkarma işlemini yapabileceğiz. Evet, birinci yöntemimize gelelim. Çocuklar şöyle bir çıkarma olduğunu düşünelim. 14'ten 5 çıktı. Kalanı bulacağız. Bakın 14 eksilen 5 çıkan ve kalan. Şimdi bu tür birinci yöntemde böyle zihinden çıkarma işlemi yaparken şimdi çıkan sayının şu çıkanın üzerine, bu çıkanın üzerine parmakla eksileni buluncaya kadar, yani 14'ü buluncaya kadar sayıyoruz. 5'in üzerine sayıyorum. 5 üzerine sayarak 14'e kadar gidiyorum. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Evet, 14'e geldim. Kaç tane saydım? Bak tekrar sayıyorum. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Kaç tane saydım? 9 tane. Evet, o zaman 9 saydığıma göre kalan 9. Gördünüz mü ne kadar kolay bir yöntem? Bu yöntemde çıkanın üzerine, bak çıkanın üzerine eksilene kadar ileri doğru ritmik sayım yapılır. Bak çıkanın üzerine, 5'in üzerine eksilene kadar, 14'e kadar birer birer ritmik sayım yapınca 9'da 14'ü bulduğumuz için kalan 9. İkinci bir örnek yapalım. Bak 15'ten 9 çıkmış. Şu 15 eksilendi. Eksilen 9 kalan. Nasıl işlem yapıyorduk? Kalanın üzerine eksilene kadar birer birer sayıyorduk. Yani 9'un üzerine 15'e kadar sayacağız. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15. Kaç saydık? 6. Evet, 6. Kalanın üzerine eksilene gelinceye kadar birer birer saydığımızda çıkan sayı, eksilene bulduğumuz sayı çıkarma işleminin kalanı. Çok kolay bir yöntem değil mi?
Evet, gelelim ikinci yöntemimize. İkinci yöntemde de birler basamağı 0 olan sayılarla çıkarma işlemi yaparken, bak, birler basamağı 0 olan sayılarla zihinden çıkarma işlemi yaparken 0 yokmuş gibi de işlem yapılır. Sonra kalan sayının sağ tarafına bir 0 eklenir. Bakın ne demek istediğimi şöyle kolayca yapacağız bakın. Şimdi birler basamağı, şu birler basamağı 0 olan sayılarla zihinden çıkarma işlemi yaparken sanki 0 yokmuş gibi düşünüyoruz. Bak şöyle sıfırları sildik sanki. 4'ten 1 çıktı. 4'ten 1 çıktı. 3 kaldı. Sağına, sağ tarafına sildiğimiz sıfırı geri ekliyoruz. 30. Yani 40'tan 10 çıktı. 30 kaldı. Gördünüz mü ne kadar kolay. 50'den 20 çıkaracağız. Sıfırlar yokmuş gibi davranıyoruz. 5'ten 2 çıktı. 3 kaldı. Sildiğimiz sıfırı ekliyoruz. 30. 50'den 20 çıktı. 30 kaldı. Evet. Çocuklar, zihinden çıkarma işlemleri için çok kolay iki yöntem öğrendik. Birinci yöntemde çıkan sayının üzerine eksilerini buluncaya kadar ritmik sayımı yapıyorduk. Ritmik saymanın sonucunda kaçta eksilerini bulursak o bizim işlemimizin sonucu oluyordu. Zihinden çıkarma işlemi bu kadar kolay. Siz de şaşırdınız değil mi bu kadar kolay oluşuna? Bununla ilgili soru ve görüşlerinizi olursa yorum olarak bekliyorum. Teşekkürler. Kolay gelsin.